Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir logaritma videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Logaritmanın ilk kısmını anlatmıştık. İlk kısmında hatırlarsanız fonksiyonel kısmına hiç dalmamıştım. Çünkü direkt başlangıçta üstel fonksiyon, logaritmik fonksiyon, tersidir, grafiğidir girdiğimizde logaritmanın çok gözünüzde büyüdüğünün farkındayım. O yüzden ilk önce özellikleri gördük. Özelliklerin ardından artık fonksiyonel kısımdan bahsedebiliriz. Tek parça tek videoda bütün fonksiyonel kısmı bitireceğim. Ondan sonra logaritma ile ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Şimdi fonksiyon olarak bir f fonksiyonu tanımlayacağım. Bir f fonksiyonu hayal etmenizi istiyorum. Reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlanmış bir fonksiyon ve kullanacağım a birden farklı olsun ve a sayısı bir pozitif reel sayı olsun diye düşünelim. İşte bu şekilde tanımladığımız fx eşittir a üzeri x bizim üstel fonksiyon dediğimiz şeydir. Biz buna ne diyoruz? Üstel fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Bu üstel fonksiyondur. Şimdi mesela nedir üstel fonksiyon? Şimdi şu örneğe geçmeden önce şurası dikkatimizi çeksin. A1 değil ama pozitifse A sayısı 2'ye ayrılıyor demektir. Bakın fx eşittir a üzeri x fonksiyonunda ilk kısımda a'nın birden büyük olduğunu hayal edelim. Mesela aklınızdan geçirin. 2 üzeri x olabilir, 3 üzeri x olabilir, 5 bölü 2 üzeri x olabilir. Bunların hepsi birer örnek. Bu durumda diyoruz ki bakın fonksiyonun grafiği net bir şekilde genelleştirebiliriz. Burası önemli arkadaşlar. X, Y eksenlerini çizdikten sonra fonksiyonun grafiğini şöyle düşünebiliriz. Bu bir a üzeri x grafiğidir arkadaşlar. X'e 0 verirseniz 1 olduğunu görebilirsiniz. Bütün sayıların 0. kuvveti 1'dir. Tabi 0 üzeri 0 hariç ama zaten burada a 0 olamıyor arkadaşlar. Pozitif bir reel sayı. Biz buna y eşittir a üzeri x'in grafiği diyebiliriz. Yani x değerleri büyüdükçe kendisi de büyüyen, yani kısacası artan bir fonksiyondur diyebiliriz arkadaşlar. Bakın hemen altına onu da yazalım. Bakın burası başlangıç orijin noktası. Diyoruz ki bu fonksiyon artan bir fonksiyondur.
Neden? Çünkü aklınızdan örnekleyebilirsiniz. Bakın fx eşittir 3 üzeri x diyelim mesela. X'e 1 verdiğimizde 3, 2 verdiğimizde 9, 3 verdiğimizde 27, 4 verdiğimizde 81. Yani x büyüdükçe arkadaşlar, x'i sağa doğru büyüttükçe y değerlerinin de yukarı doğru büyüdüğünü net bir şekilde görebilirsiniz. Yani bu da bunun artan bir fonksiyon olduğunu göstermek için yeterli bir kanıttır. Peki a başka ne olabilir? Arkadaşlar bir de a birden büyük değilse ve pozitifse 0 ile 1 arasında olabilir değil mi? O zaman a 0 ile 1 arasındayken grafiği hemen çizelim. Bu sefer aklınızdan bir örnek düşünmenizi istiyorum ben çizene kadar. Mesela 1 bölü 2 üzeri x'i hayal edin arkadaşlar. 1 bölü 2 üzeri x'te mesela 1 bölü 2'nin kuvvetlerini aklınızdan geçirin. 1 bölü 2'nin birinci kuvveti 1 bölü 2'dir. İkinci kuvveti 1 bölü 4'tür. Üçüncü kuvveti 1 bölü 8'dir. Yani aslında gittikçe küçüldüğünü net bir şekilde anlayabilirsiniz. Yine x'e 0 verdiğimizde a üzeri x 1 değerini alacaktır. Ve bu y eşittir a üzeri x'in grafiğidir. Ve diyeceğiz ki bu kesinlikle azalan bir fonksiyondur arkadaşlar. Bunun azalan bir fonksiyon olduğunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Peki bir örnek yine yazalım. Mesela işte diyelim ki fx eşittir 1 bölü 2 üzeri x. Bakın hemen hayal etmenizi istiyorum. X'e 1 verdiğimizde 1 bölü 2, 2 verdiğimizde 1 bölü 4, 3 verdiğimizde 1 bölü 8. Yani x değerleri büyüdükçe, bakın x değerleri büyüdükçe aslında y değerlerinin küçüldüğünü net bir şekilde görebilirsiniz. Grafikte sağa gidildikçe grafik aşağı doğru yani x'e yaklaşır. Bu da y değerlerinin sıfıra yaklaştığını gösterir ki bu da azalan fonksiyonlarda gördüğümüz bir özelliktir. Pekala, üstel fonksiyon dediğimiz şey bu. Peki buradan logaritma fonksiyonuna nasıl geçiş yapacağız? Hemen fonksiyonel olarak incelemem gereken bir şey daha var arkadaşlar. Hani hatırlarsanız üstel fonksiyon grafiğini hemen çizelim. Herhangi bir tanesi hiç fark etmez. Mesela a'nın birden büyük olduğu durumu çizelim arkadaşlar. Şu a'nın birden büyük olduğu durumdu değil mi? Burası 1'di. Şimdi diyoruz ki bir fonksiyonun tersinden bahsedebilmek için ne olması gerekiyordu? 1. Öncelikle 1'e 1 mi diye bakmamız gerekiyor.
İki, bu fonksiyon örten mi diye bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bir fonksiyon birebir ve örtense hatırlarsanız tersi mevcuttur diyorduk. O zaman baktığımızda birebirlik için hatırlamıyor olabilirsiniz ama hemen söylediğimde hatırlayacaksınız diye düşünüyorum. Bakın yatay doğru testi diye bir testimiz vardı. Biz grafiğe yatay doğrular çekiyorduk. X eksenine paralel doğrular çekiyorduk. Ve sonrasını hayal ediyorduk. Bakın her defasında tek bir noktada kesiyor, doğru mu? Ve bu 3 nokta koyalım. Ne kadar çizersek çizelim hep böyle mi devam edecek? Evet. İşte bu bizim için bir kanıt arkadaşlar. Demek ki y eşittir a üzeri x fonksiyonu tamamen birebir bir fonksiyondur diyebiliriz. İçimiz rahat olsun. Peki f fonksiyonu örtenlik ne demekti? Hatırlayalım. Bir f fonksiyonu olmalıydı a'dan b'ye, değil mi? Eğer f a b'ye eşitse, yani görüntü kümesi değer kümesine eşitse biz buna örten diyorduk. Bunu hatırlamış olmalıyız. Şimdi baktığımızda bizim tanım kümemiz fonksiyonda y eşittir fx fonksiyonunda reel sayılar. Bütün reel sayıları yerine yazdığımızda grafikten hepsinin pozitif değerler aldığını net bir şekilde görebiliriz. Yani söyleyebiliriz ki üstel fonksiyon için f r, r artıdır arkadaşlar. Burada net bir şekilde görebilirsiniz. Bakın bu x eksenine sürekli yaklaşır. Yani sıfıra sürekli yaklaşır ama hiçbir zaman sıfır olmaz. Yani bütün pozitif reel sayıları taramış olur. Yani Türkçesi bu da örten olduğunun bir kanıtıdır. O zaman f fonksiyonun tersi vardır arkadaşlar. Diyoruz ki o zaman hemen yazalım. O zaman f eksi 1 var ve fonksiyondur. Şimdi grafiksel olarak arkadaşlar fonksiyonun tersini bulmak ne demektir biliyor musunuz? Grafiksel olarak aslında y eşittir x'e göre simetriğini almak demektir. O yüzden biz x'i y cinsinden yalnız bırakıp fonksiyonun tersini bulduk deriz. Ama biz bunun öncesinde zaten bizim anayasamız olan bir şey vardı, hatırlar mısınız? A üzeri x'in b olması durumunda biz diyorduk ki logaritma x dediğimiz şey logaritma a tabanında b'ydi. Bu bizim anayasamızda hatırlarsanız, değil mi? Özelliklerden biliyoruz. Şimdi o zaman net bir şekilde söyleyebiliriz ki x'i yalnız bırakmak demek hani tersini bulmak demekti ya. O zaman üstel fonksiyonun tersi logaritma fonksiyonuymuş arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. O zaman f eksi 1 fonksiyonunun bakın artık tam tersi yönde gidecek değil mi? R artıdan R'ye gittiğini söyleyebiliriz. Silgimi düzeltmek istiyorum. R artıdan R'ye tanımlı bir fonksiyon var. Ve biz bu f eksi 1x fonksiyonuna artık logaritma a tabanında x fonksiyonu diyeceğiz arkadaşlar. Bu bizim logaritma fonksiyonumuz olacak. Pekala. Bunun grafiğiyle ilgili hemen hemen gözünüzde canlanmalı. O yüzden hemen grafiğine geçiyorum. İki durumu da çizeceğim hızlıca arkadaşlar. İki durumdan kastım ne? Hani a dedik ya, a sayısı birden büyükse ya da 0 ile 1 arasındaysa iki farklı grafik vardı. Mesela a sayısı eğer birden büyükse şu şekilde artan bir fonksiyon oluyordu değil mi? Biz işte tam orijinden geçen y eşittir x doğrusunu çizdiğimizde, bakın bu y eşittir x doğrusudur. Ve buna göre yansıttığınızı hayal etmenizi istiyorum. Yani grafiği tam buradan buraya yansıttığımızı düşünün, hayal edin. Nasıl olacaktır? Tam da şunu görürsünüz arkadaşlar. İşte bu da y eşittir x'e göre yansıması olan y eşittir logaritma a tabanında x'tir. Bu neydi? Bu y eşittir a üzeri x'tir. Bunlar tamamen simetriktir. Birisi f iken birisi f eksi 1'dir arkadaşlar. Bu çok önemli. Hangi durumda bu? Bu kesinlikle a'nın birden büyük olduğu durum. Yani fonksiyonların artan olduğu durum. Her ikisi de bu arada arkadaşlar. Hem üstel fonksiyon hem logaritmik fonksiyon. İkisi de artan fonksiyondur diyoruz. Peki diğerini de hemen çizelim. A'nın 0 ile 1 arasında olduğu durumda üstel fonksiyon tam zıt hareket yapıyordu değil mi? Şu şekilde bir hareket yaptığını düşünebiliriz. Şimdi bunun y eşittir x'e göre yansımasını alacağız yine. Düzgün bir şekilde çizmeye çalışıyorum. Bunu y eşittir x'e göre yansıttığınızda net bir şekilde parça parça düşünebilirsiniz arkadaşlar. Önce şu parçayı şuraya doğru katlayın. Tam şunu göreceksiniz. Daha sonra şu parçayı katlarsanız net bir şekilde şunu görebilirsiniz. İşte bu da bunun yansıması olacaktır. Burası da 1, burası da 1 ters. Yani yansıma aldık, öyle düşünün. Bu y eşittir a üzeri x hangi durumda? Y eşittir x ve y eşittir logaritma a tabanında x. Burada a nedir? A kesinlikle 0 ile 1 arasındadır. A 0 ile 1 arasındadır. Bunlar önemli arkadaşlar. Karşınıza çıkan grafikler hiç sizi ürkütmesin. Hepsi bundan ibaret. Başka hiçbir şey yok. İnanabilirsiniz. Yani tabana bakıyoruz A'ya. 0 ile 1 arasındaysa azalan diyoruz ve bununla karşılaşıyoruz. Ve Birden büyükse artan diyoruz. Diğeriyle karşılaşıyoruz. Buna da hemen azalan notunu düşelim. Bu da azalan olduğu durum. Başka hiçbir şey yok. Emin olabilirsiniz. Bütün grafikler birbiriyle standart. Daha sonra en karmaşık haliyle ilgili de soruda çözeceğiz arkadaşlar. Ama bunun dışında hemen ben bir ters bulma sorusu çözmek istiyorum. Mesela fx eşittir 3 üzeri x eksi 1 olsun ve bizden f eksi 1 x'i istesin. Ve bir tane daha yazacağım. Fx eşittir e üzeri x eksi 3 olsun ve bizden f eksi 1 x'i istesin. Şimdi hatırlayın, fonksiyonda ters bulmak ne demek? Ya ben bunu hiç yapamıyorum, lanet olsun. Ben hiç fonksiyon grafiği de bilmiyorum. Tersini de bulmayı bilmiyorum. Arkadaşlar hiçbir şey bilmenize gerek yok. Anayasamız bizde belli. Diyorduk ki unutma, hemen onu tekrar yazacağım. A üzeri x eşittir b ise x eşittir logaritma a tabanında b. Bak bunu hiçbir zaman unutma. Başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. Bak buna y dediğini hayal et. Şimdi x'i yalnız bırakacağız, tamam mı? İyi izle. X'i yalnız bırakırken ne yapıyorum? 3 üzeri x'i önce yalnız bırakıyorum. 1'i at diğer tarafa. Oldu mu y artı 1? Oldu. Bak şimdi 3 dediğimiz şey a. X dediğimiz şey x. B dediğimiz şey de y artı 1. Şurada gözünde canlandır ya. Diyorduk ki tepeden vur gitsin diyorduk. 3 yine alta kaysın. 3 tabanında y artı 1. Bu kadar arkadaşlar. Bitti. Başka hiçbir şey yok. F eksi 1x. Y gördüğün yere x yaz. Yapıştır gitsin. X artı 1 buldun. Tebrikler. Artık fonksiyon tersini bulabiliyorsun. Çok kolay arkadaşlar. Bunu yapabilirsin. Yine aynı şey, diğer tarafa geçelim. Ln görünce eliniz ayağınız birbirine karışmasın diyorduk. E görünce. Taban sadece e demiştik. Kafan karışıyorsa önce logaritma e tabanında diye yaz. Sonra ln'e çevir. Ama farklı bir şey yok. Aynı şey. X'i bırakmak için önce 3'ü bu tarafa atıyorum. Diyorum ki e üzeri x eşittir. Ne olacak? Y artı 3. Şimdi tepeden vuracağım ya. X yalnız kalacak. X yalnız kalacak. Bu da logaritmanın altına gitsin. Bak logaritma yazıyorum kafan karışmasın diye. E tabanında y artı 3. Bari buradan sonra artık de ki ha bu ln'de abi. Yazmaya gerek yok tabanı. Y artı 3. İş bitti. Bak f eksi 1x eşittir ln x artı 3'tür. Bitti. Bu kadar. Tersini buldun. Artık ters bulmayı biliyorsun. Çünkü bu işin anayasasını biliyorsun arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hemen geçiyorum.
İkinci kısma. İkinci kısımdaki olay ne? İkinci kısımdaki olay logaritmanın tanım kümesini bulma olayı arkadaşlar. Şimdi net bir şekilde ifade edelim. Bir hx fonksiyonu düşünün. Bir hx fonksiyonu logaritma fx tabanında gx olsun. Biz bakın şurada net bir şekilde ifade etmiştik logaritmayı tanımlarken. İsterseniz hatırlayalım. F eksi 1 dediğimiz şey arkadaşlar, bakın burada f eksi 1 dediğimiz şey bizim logaritma fonksiyonumuzdu. Şu bunun tanım kümesidir. R artı, yani bu x demektir değil mi? X'leri alıp y'lere götürmüyor muydu? Yani fx'lere, doğru mu? O zaman diyebiliriz ki x'ler, yani içeriye yazacaklarımız pozitif olmalı. A neydi? A zaten ne demiştik? En başta tanımladık değil mi? A sayısı birden farklı pozitif reel sayıydı. Bak bu üçünü birleştir olsun bitsin. Yani bunun tanımlı olabilmesi için yazıyorum hemen. Tanımlı olabilmesi için gerekli ve yeterli koşul 1. Bir kere taban yani A dediğimiz şey pozitif olacak. 2. Taban yani A dediğimiz şey 1 olmayacak. 3. İçeriye yazdığım şey yani gx pozitif olacak. Negatif sayıların logaritmasını hesaplayamıyoruz. Bütün mevzu bu. Buna dayanarak senden logaritmaymış gibi görünen eşitsizlik soruları çözmeni isteyecek arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Bakın ne demek istediğimi çok net anlayacaksın. Mesela örnek 1. Diyecek ki fx eşittir logaritma x eksi 2 tabanında 7 eksi x bölü x artı 1. Tabi burada hemen altını çizmek istiyorum. Hani biz ikinci derece denklem, eşitsizlik, parabol üçlemesini görürken hani tablo falan çiziyorduk, hatırladın mı? İşte bunu biliyor olmamız lazım ki logaritma kısmında hayli hayli bunu yapabilelim. Genelde der ki bunun en geniş tanım kümesini bulun. Bazen kelime oyunu yapıp bir kısmını şıklara yazıp tanım kümesinin olabilecek herhangi bir tane aralık hangisidir diye yanıltabilir. Ama bizim bulduğumuz en geniş tanım kümesidir arkadaşlar. Bunun alt aralıkları tabii ki tanımlı olduğu yerlerdir. Şimdi ne yapacağız? Hemen direktifleri uygulayacağız. 1. Arkadaş taban pozitif olacak. Yani x eksi 2 büyük 0. At bu tarafa 2. Ne oldu? X büyük 2. Bingo. Bu bitti.
2'ye geç. Taban birden farklı. Tamam. X eksi 2 farklı 1. Ne demek bu? Eşitsizliği de eşitlik gibi çözebilirsin. At 2'yi diğer tarafa. X farklı 3. Güzel. X 2'den büyük olacak, 3 olmayacak. Üçüncü özellik nedir? Üçüncüsü de der ki içerideki sayı yani 7 eksi x bölü x artı 1 pozitif olacak. Peki bu nasıl olacak? Hatırlarsanız pay ve payda da iki farklı fonksiyon varmış gibi düşünüyorduk ve bunların köklerini hesaplayıp ne yapıyorduk? Tablo oluşturuyorduk arkadaşlar. Tablo nasıl oluşuyordu? Hemen çizince hatırlayacaksın. Şu yatay eksen reel ekseni temsil ediyordu. Buraya eksi sonsuz, buraya artı sonsuz yazıyorduk. Bunun üstün kökü yani 7 eksi x'i 0 yapan değer 7'dir. Yaz. Diğerinin altın kökü eksi 1'dir. Küçükten büyüğe sırala. Eksi 1'e 7'yi yazdın mı? Ondan sonra birer çizgi atıyorduk altına hatırlarsan. Bunlar 3 bölgeye ayırmış oluyordu. Bir de yuvarlaklar koyuyorduk. Ne anlama geliyordu bu yuvarlaklar? Mesela bu yuvarlağın içi eğer boşsa bu kök dahil olmuyordu ki eşitsizlik olmadığı için içini boş çiziyorduk. En sağ taraftan işaret koyuyorduk ve sola doğru işaretler değişiyordu. Peki neye göre? Yukarının işaretine baktığımızda x'in en büyük kuvvetinin işareti burası eksi. X'in en büyük işaretinin işareti burası artı. Böl ikisini eksiyle başlayacak. Güzel. O zaman burası eksi. Duvara çarptık değiş artı. Duvara çarptık değiş eksi. Güzel. Büyük sıfır demiş. Yani bizden artıları istiyor. Hemen karalayalım artıları. Artılar işte burası. Yani x eksi 1 ile 7 arasında. Peki üçüncü de bu arkadaşlar. Buna da tik atalım. Şimdi ne lazım bize biliyor musunuz? 1, 2 ve 3. Üçünü de bir araya getirmemiz lazım. Bir kere bu sayı kesinlikle 7'den küçük. Bu sayı kesinlikle 2'den de büyük. Güzel. Ve kesinlikle ne değil? 3 değil. Ama bu aralıkta 3 var değil mi? 3'ü de çıkarmamız lazım. Hadi çıkaralım. Bulduk. Tanım kümesi. En geniş tanım kümesi budur arkadaşlar. Bu da bizim eşitsizlik kısmıyla ilgili logaritmaymış gibi görünen ama karşınıza sıkça çıkacak sorulardan biridir. Son bir örnek. Yine bizim kabusumuz haline gelen grafik verirse biz ne yapacağız hocam? Hemen en karışık grafiği yazıyorum arkadaşlar. Son bir örnek, ondan sonra bitiriyorum. Grafikte olmazsa olmaz, mutlaka bilmeniz lazım. Ama çok basit. Yani dışarıdan göründüğü gibi değil, sen sadece kendine güven yeter. Çünkü logaritmanın anayasasını bilen adam her şeyi biliyor demektir. Bunu hiçbir zaman unutma diyoruz. Şimdi grafiği çizerken şöyle bir çizgi var. Bu çizgiyi Kesikli çizgilerle gösterir genelde. Biz buna bilimsel adı bunun asimptottur arkadaşlar bu arada. Asimptotlar, düşey asimptotlar fonksiyonun tanımsız olduğu yerlerdir. Bundan da biraz bahsedeceğim size. Müfredat dışı ama anlamlı olması için bunu da bilmen gerekiyor tabii ki. Fonksiyon grafiğimiz şöyle olsun. Bu bir logaritma grafiği. X eksenini yine eksi 2'de kesiyor. Şurası yine bilmiyormuşuz orayı. Şurayı eşleştirmiş. Bir tane nokta vermiş. Burası da kaça kaçmış? İşte 5 için 3 değerini almış. Ve bu grafik fx eşittir logaritma c tabanında ax artı b'ymiş. Popüler bir soru arkadaşlar. A artı b artı c nedir diye sormuş. Yani korktuğunuz başınıza geldi. Öncelikle şunu unutmayın. Bu bir asimptottur. Asimptot diye yazılır arkadaşlar ve bu içeriği sıfır yapar. İçeriği sıfır yapar. Neden? İçerisi bu bir sınırdır içerisi için. Sol tarafında fonksiyon tanımlı değildir. Sağ tarafında fonksiyon tanımlıdır. Çünkü logaritma negatif sayılarda tanımlı değil, pozitif sayılarda tanımlıdır. İşte bize bu sınırı çizen şey asimptottur. O zaman x yerine eksi 3 yazdığımızda şurada 0 yapması gerekiyor. Hemen yazalım. Yani x eşittir eksi 3 için eksi 3a artı b eşittir 0'mış. Güzel. Peki şurası nedir? Şurası eksi 2'ye 0'dır değil mi arkadaşlar burası? Fonksiyonun x eksenini kestiği nokta onun kökü değil miydi? Yani x yerine eksi 2 yazdığımızda fonksiyon 0 olacaktı. Peki logaritmada içerisi ne olursa 0 oluyordu hatırla. Evet hatırladım. 1 olursa değil mi? O zaman diyorum ki eksi 2 verdiğimde içerisi 1 olmalı. X eşittir eksi 2 için içerisi eksi 2a artı b, bu da 1 olmalı. Buradan taraf tarafa işlem yapabilirsin. Üste eksiyle çarpıp alta topladığımızda a'nın 1, sonra a yerine 1 yazdığımızda da b'nin 3 olduğunu net bir şekilde görebiliriz. Artık fx ortaya çıkmaya başladı. Logaritma c tabanında neymiş? X artı 3'müş değil mi? Güzel. A ve B'yi yerine yazdım. A yerine 1, B yerine 3 yazdım arkadaşlar. Kullanmadığımız ne kaldı sence? Evet, 3'e 5 değil mi? Bu ne demek? X yerine 3 yaz, 5'e eşitle. Yaz gitsin. Logaritma c tabanında 3 yazarsan 3 artı 3 6'dır. Eşittir 5 mi?
Pardon, 3 için 5 değilmiş. Yanlış yazdık. 5 için 3 arkadaşlar. Özür dilerim. Hemen düzeltiyorum. 5 yazdığımızda x yerine ne olur burada? 8 olur değil mi? C tabanında 8 eşittir 3. Neydi anayasa ne derdi? C üzeri 3 eşittir içerisi. Yani C küp 8 ise C nedir? Evet biliyorsun. 2'dir değil mi? C'yi de bulduk. A'yı da biliyoruz. B'yi de biliyoruz. Üçünün toplamını sormuştu. Artık son noktayı koyalım. 1 artı 3 artı 2'den yanıtımız 6'dır. Ve bu da bu kadardır arkadaşlar. Başka da hiçbir şeye ihtiyacın yok. Tekrardan bakmadan soruları çözmeni tavsiye ederim. Ardından bomba gibi arkadaşlar yeni nesil logaritma soruları çözeceğiz. Tam yazılı hazırlık için olacak. Kaçırmayın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.